Bu bebeğin evi yok herhalde. Yoğurtla çikolata yeni de ilk defa gördüm. Merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız beyefendi? Bir bakar mısın? Bana bir bakar mısınız? Güzel gözüm, bana bir bakar mısın? Yine ne zaman geldin sen buraya?
Çünkü benim annem kovdu.
Seni?
Evet.
Niye?
Bizim evimiz yıkıldı deprem olarak.
Ya <laughs> yalan söyleme ya. Nerede yıkıldı, Allah korusun ya. Ya sen ne kadar dolaştın?
Yıkıldı, yıkıldı.
Gönlün yıkılmış senin. Aşık oldun mu sen hiç?
Annem zengin eve gitti. Biz artık burada yaşayacağız.
Aa, annen gitti. Kaçtı mı annen?
Evet.
Kime kaçtı?
Yalnız kaldık.
Ha, siz yalnız kaldınız. Artık bizim evde mi yaşayacaksınız?
Evet.
Ayvayı yedik. Sana güç kuvvet gitmez. Yoğurt, çikolata, Deutschland'dan gelen çikolatalarımız bitti. Altın kapılarımız kan oldu şimdi. Ne yaparız?
O zaman biz zengin evi bulalım da annemizi de çağırıp seni anneyi de çağırıp o da altın evde yaşasın.
Tamam. İnşallah, hadi bakalım.
Biz de mavi altın evde yaşarız.
İnşallah.